Keloğlan ve Altın Bülbül. Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde. Develer tellal, sinekler berber iken, ben babamın beşiğini tıngır mıngır sallar iken bir ülkede bir Keloğlan yaşarmış. Yaşadığı ülkenin padişahı çok zalimmiş. Fakirleri hiç önemsemez, halkını adaletsiz yönetirmiş. Keloğlan fakirmiş ve padişahtan yardım istermiş. Ama padişah Keloğlan'a hiç yardım etmezmiş. Keloğlan en sonunda çok sinirlenmiş ve padişaha bir ceza vermeye karar vermiş. Hemen bir merdiven satın almış. Sonra saraya doğru yola çıkmış. Sarayın bir kenarında gece olmasını beklemiş. Gece olunca merdiveni sarayın duvarına dayamış ve padişahın odasına tırmanmış. Yatağın altına girip padişaha gizemli bir sesle "Seni garip halkın bekler, onları mutlu et" demiş. Padişah uyanmış, anlamayınca geri yatmış. Keloğlan bir süre sonra tekrar seslenmiş. "Seni garip halkın bekler, onları adaletle yönet" demiş. Padişah titreye titreye kalkmış ve ona ne olduğunu, neden geldiğini sormuş. Keloğlan'ın cevabı şöyleymiş. "Ben Azrail'im, canını almaya geldim. Çünkü halkını hiç önemsemiyorsun, fakirlere yardım etmiyorsun ve halkını adaletsiz yönetiyorsun. Eğer bunları düzeltirsen canını almam" demiş. Padişah da kabul edince tekrar yatmış. Keloğlan bir süre sonra beklemiş, ondan sonra tekrardan geldiği gibi sessizce geri çıkmış. Tam bahçeye gelmiş, yürürken bir vezir onu görmüş ve Keloğlan'ı hırsız sanmış. Keloğlan önde, vezir arkada bir süre boyunca koşmuşlar. Keloğlan bir koyunun yanına gelince artık kurtuldum diyerek arkasına bakmış ama vezir görünce tek bir çaresi kaldığını anlamış. O da kuyuya atlamakmış. Keloğlan hiçbir şey düşünmeden kuyuya atlamış. Tam kırk gün kırk gece boyunca düşmüş. En sonunda yere varmış. Meğerse düşe düşe yerin kırk kat altına varmış. Keloğlan tekrardan ayağa kalkmış ve yürümeye başlamış. Az gitmiş, uz gitmiş, dere tepe düz gitmiş. En sonunda bir saray görmüş. Saray çok güzelmiş ve büyükmüş. Keloğlan neden sonra pencereleri birinde bir peri kızı görmüş. Peri kızı ağlıyormuş. Keloğlan peri kızının yanına gelip ona neden ağladığını sormuş. Peri kızının cevabı ise şöyleymiş. Altın bülbülümü devler padişahı aldı. Altın bülbülümü çok seviyorum ve onu yeniden almak istiyorum. Onu kim bana geri getirirse ona adalet taşını vereceğim ve o kişiyle birlikte geleceğim demiş. Keloğlan kendine güvenmiş ve altın bülbülü bulabileceğini söylemiş. Tek birlikte yola koyulmuşlar. Az gitmişler, uz gitmişler, dere tepe düz gitmişler. En sonunda devler padişahın sarayına varmışlar. Kız Keloğlan demiş ki, altın bülbülüm bahçede ama dikkat et, dikkatin başka bir şeye kaymasın. Eğer dikkatin başka bir şeye kayarsa kendini çölde bulursun. Çöldeki kumlara akça pakça kum de demiş. Keloğlan kızın dediklerini Aklına yazmış ve bahçeye girmiş. Bahçeye girince bir kenarda güller görmüş. Güller rengarenkmiş. Keloğlan'ın dikkati güllere kaydığı için de kendisini çölde buluvermiş. Keloğlan ne yapacağını düşünürken aklına peri kızının söyledikleri gelmiş. Hemen peri kızının söylediği gibi bir avuç kum almış, akça pakça kum demiş. Ve kendisini tekrardan o güllerin yanında bulmuş. Hemen kafese yönelmiş. Kafesi tam kucakladığı sırada devler gelmiş. Keloğlan ne yapacağını bilemezken peri kızı oradan ona seslenmiş. Seslenmiş. Kumları devlere savur diye. Keloğlan kumları devlere savurmuş, devler geri gitmiş. Keloğlan kafesle birlikte peri kızın yanına dönmüş. Peri kızı söz verdiği gibi adalet taşını Keloğlan'a vermiş. Adalet taşı aslında ne işe yaradığını Keloğlan da bilmiyormuş. Ama peri kızı Keloğlan'ın merakını anlamış gibi ona anlatmış. Adalet taşının bir ülkenin toprağını gömeceksin. O ülkenin top o ülkenin topraklarına hem sahip olursun, yani padişah olursun, hem de o ülke adaletli olur demiş. Keloğlan adalet taşını almış ve peri kızı, peri kızıyla birlikte yola koyacakları sırada peri kızı Keloğlan'ın elini tutmuş ve kendilerini tekrardan Keloğlan'ın ülkesinde bulmuşlar. Keloğlan'la birlikte yürümüşler ki o sırada ülkenin hala adaletsiz olduğunu fark etmiş Keloğlan. Keloğlan hemen bir çeşmenin yanına gelmiş, çeşmenin yanına adalet taşını görmüş. O sırada uzaktan bir kalabalığın geldiğini görmüşler. Keloğlan'la peri kızı saklanmışlar. Kalabalığın arasında padişah da varmış. Padişah çok susuz duruyormuş ve çeşmenin yanına gelmiş. Adalet taşını çeşmenin yanına gönder ya, adaletsiz insanlar eğer o çeşmeden su içerse zehirleneceklermiş. Padişah da o çeşmeden su içmiş ve oracıkta zehirlenmiş. Padişahın ölüm haberini alan halk pek sevimli buldukları Keloğlan'ı ülkeye padişah yapmışlar. Keloğlan peri kızıyla evlenmiş ve ülkeyi adaletle yönetmişler. Onlar ermiş muradına, biz çıkalım kerevetine.